Gece yaşanan deprem sonrasında 5 katlı iki bina yıkıldı. Evet, arkamda bulunmuş olan binada Şahinler Apartmanı deprem nedeniyle maalesef yıkılmış durumda. Ekiplerin burada çalışması devam ediyor. Vatandaşların yardımıyla enkazda çalışmalar sürüyor. Şu ana kadar bu Şahinler Apartmanı'nda 3 kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Binada yaklaşık 25 kişinin yaşadığı tahmin ediliyor. Evet, arkamızdaki bulunan enkazda vatandaşlar elleriyle kazarak insanlara ulaşmaya çalışıyorlar. Bunun dışında bir de yaklaşık bu bölgeye 1 kilometre uzaklıkta bir apartmanda daha, Yavuzlar Apartmanı'nda, affedersiniz, Yüksel Apartmanı'nda da deprem meydana geldi ve o binada 5 katlı bina yıkıldı. Orada da ikisi çocuk, 3 kişinin yaşadığı, şu an deprem meydana geliyor. Şu an gördüğünüz gibi deprem. Deprem. Furkan, orayı çek, orayı. Deprem. Deprem. Deprem meydana geldi şu anda. Şu anda deprem meydana geldi. Kayıtta mısın? Deprem meydana geldi. Evet. Evet. Binalar yıkıldı burada. Binalar yıkıldı. Binalar yıkıldı burada. Şu an iki binanın yıkıldığını görebiliyoruz. Şu an devam ediyor. Hala depremin sürdüğünü söyleyebiliriz. Evet, enkaz kurtarmaya çalışan vatandaşlar da deprem nedeniyle etkilendi. Yanda bulunan bir binanın yıkıldığını söyleyebiliriz. Kameraman arkadaşım diğer tarafı da göstersin. Diğer tarafta da bir binanın yıkıldığını